Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Yeni bir seriye daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu seri kafa topu serisi arkadaşlar. Bir dakika hemen geliyorum. Camımı kapattım, dışarıdan ses geliyordu. Az önce birkaç oyun oynadım. Ee, nasıl oynanıyor diye. Hemen başlayalım. Bunda takımlar varmış. Valla takıma bakmayacağım. En karizmatik olanı alacağım. Şu mu? Yok. Ya Chelsea mi alsam? Manchester United tamam. Takımım. He, maçlar yapılmış tamam. Şimdi biz yap yapacağız. Kimle yapıyoruz? West Brom. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Tamam. Başlayalım. Kaleden çıktım mı hep ölüyorum. O yüzden de kaleden çıkmak istemiyorum. Kaybediyorum daha doğrusu. Hadi. Hayır. Hayır be. Al sana. Ve mükemmel bir gol. Bir mükemmel gol daha mı? Evet öyle. Hop. Yukarıdan ve kendi kalesine mükemmel bir gol daha. dört bir. Hayır, hayır be. Ben de kendi kaleme mükemmel bir gol attım. At onu. Hayır, tamam. Uf, koydum. Geldi. Vur. Adamın kalesini küçülttüm be. Süreyi mi oynasak? Neyse kazandık artık. Böyle bir son saniyede. Neyse. Hemen diğer maçımıza başlayalım. Şimdi bunlar ne? Ben bunları bilmiyorum. Öğrenmek istiyorum. Şu vuruş daha güçlü buraya galiba. Bu topu mu küçültüyor? Daha fazla zıplıyor. Hiçbirine paramız yetmiyor zaten şu an. Hepsini de bilmiyorum da. Neyse. Şimdi Tottenham. Tottenham nasıl okunuyor? <laughs> İlk maçını kaybetmiş.
Tamam. Şimdi bak başlayalım bir. Arsenal iki maçını da kazanmış. Norwich iki maçını da, Norwich iki maçını da kazanmış. Bunu kazanırsak bir iki veya üç oluyoruz. bir iki veya üç. Evet. Bakayım. Aynen öyle. Sonuncuyu yaparız zaten. Tamam. Evet. Yolla. Tamam, bu bir. Sonra bu iki diyeceğim. Bu iki. Vurdum. Ah, son anda zıpladı. Hayır. Hayır be. Of. Mouse'u çekeyim. Vur. Tamam. Süper mi? Evet, süper. Vurdum. Döndü. Vur. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Ayağın sakat. Gol. Tamam. Dokunmadım. Gol. Ayağın sakat. Sen sakat sakat maç mı oynamaya geldin? Ya sakat sakat bana gol atacak. Attı ya, harbiden attı. Geçirmiş adamı. At ancak maç bitecek. <laughs> Neyse. Şimdi kaleyi küçültmek oluyor bu galiba. Kaleyi mi küçültsem, vuruşumu mu güçlendirsem? Bunu yapayım, tamam. Şimdi Arsenal'la yapıyorum. Kaçıncıyım? Dördüncüyüm. Norwich bir. Norwich. Arsenal kaybetmiş bir maçını. Değil mi? Yok, e, bir eksik maç yapmış, tamam. Arsenal'ı kazanırsak birinci veya Arsenal'ı yenersek daha doğrusu birinci veya ikinci oluyoruz. Tabi sonrakileri göremiyoruz hemen atladığı için. Arsenal. Az önce birinciydin galiba. Hadi bakalım. Ve bir gol. Bu bir. Gel. Hayır. Son anda. Vurdum. Geldi. Zıpladım, vurdum. Zıpladım. Bombalar yağıyor. Tamam, iki sıfır. Bu iki.
Oğlum yazık sana. Hadi ellemeyeceğim, hadi bak ben seni döveceğim. Bu üç. Adamı büyüttük resmen. Ah. Orada vursam aşırttırma gol atardım belki. Evet. Geldi. Düş düş düş. Hop kaldır. Vur. Tamam, kazandık. Sorun yok. üç bir. Birinci biziz. Paramız bir şey yetmiyor. Tamam. Ee, Bolton'la yapıyoruz. Bolton on üçüncü. Hiç kazanamamış. Yok, bir kez kazanmış. Evet. Ee, ben altı gol mü atmışım acaba? üç gol yemişim değil mi? altı gol atıp üç gol yemişim. Galiba onlar kaç gol attı? Yok, avaraj onlar. He tamam. Anladım. Onlar avarajsa benim yediğim, o zaman attığımız ve yediğimiz goller gözükmüyor. Galiba şu kaç maç yaptığımız, bu kaç galibiyet, kaç beraberlik veya kaç mağlubiyet, ikisinden biri. Ee, avaraj puan. Tamam, hepsini öğrendim. Bolton'la başlayalım. Çekeyim olsun. Ah. Hiç, hiç iyi olmadı bu. Bolton herkese yeniliyorsun, bize gelince mi yeniyorsun lan? Tamam. Bu bir. <laughs> Bu iki. Gelsin o. Bu üç. Bu güzeldi. Bu dört. Ana küçücük oldum. Küçücük oldum. Top benden büyük. E tabi gol yedim. Top benden büyüktü. Evet. Gel. Vur. Olmadı. Olmadı be. üç üç yaptı. Hayır, yenilmek istemiyorum. Süre bitti galiba. Atan kazanıyor mu? Hayır. Yenilemem. Süre gözükmüyor şu anda. Hayır. Atan kazanmıyor. Süre az kaldı. Hayır. Ya hayır ya. Of ya. Of Bolton ya. Bolton muydu neydi? Of ya. İlk beraberliğimizi verdik.
Neyse bu maçı kazanıyorsak gene birinci olacağız veya ikinci olacağız. Ya süre gözükmüyor. Şu süreyi açmam lazım. Tamam, o giderken süre yazmıyor. E neden yazmıyor? Bu falan mı oldu acaba? Az önce yazıyordu diye görmüştüm. Evet, ah. Büyük seken topumuz var. Hayır. Büyük seken top ve küçük rakip. Top gelmiyor ki. Ya topu sekmesi çok kötü ya. Kontrol edilmiyor. Heh, tamam. Süre neden yazmıyor? Deli olacağım. Ya. Gittikçe zorlaşıyor mu acaba oyun? Gene mi berabere kaldık? Ya süre neden gözükmüyor? Bakalım şimdi gözükecek mi? Ya niye gözükmüyor şuraya? Heh, gözüküyor. Kazandık, kazandık, kazandık. İki beraberlik. Neyse kaybetmiyoruz ya. O da bir şeydir. Hayır. Evet, tamam. Güzel. Al, rakibin kaçıncı olduğuna bakmadık. Ne oldu bize şu ilk üç mü dört mü ne maçtan sonra ya. Bolton bitirdi bizi. Tamam, sakin. Sakin, üç iki öndeyiz. Avantaj bizde. Tamam, bu da bizde. dört iki. Bu sefer kesin kazanacağım. Berabere kalmak yok. Kaybetmek zaten hiç yok.
Tamam, çok güzel. Aa, az önce ben buna vermişim yanlışlıkla. Acaba neydi bu? Neyse. Buna verelim. Tamam. Manchester United on dört puan. Arsenal bir kez bize kaybetti. Onun dışında beraberliği veya mağlubiyeti yok. <clears throat> Bakalım. Wigan altı maçtır kaybetti. Oo, Norwich. Ya Norwich diye mi okunuyor acaba bu? Norwich yazıyor da. Neyse bakalım. Bir beraberlik, iki mağlubiyet olacak şimdi bu. Hadi bakalım. Evet. Gel. Vurdum. Olmadı. Bir kez daha deneyelim. Sakat sakat oynayacağım. Sakat sakat sana gol atmaya çalışacağım kafamla. Aa, geldi ayağına. Ve kaldırdı. Vurdu. Ters vurdu. Hayır. Hayır ya. Hızlı geldi ama donma da geldi. Vurdum. Vurdum dedim. <laughs> Yeter ama. iki sıfır oldu adam. Gene süre yazmıyor. Gıcık olacağım. üç sıfır yaptı ya. Tamam, üç bir. üçün bir, tamam, güzel. Bir anda maç bitti demesin de gene. Sana sakat sakat gol atacağım. Çünkü benim kafam büyük. Ya of of be. İlk mağlubiyetimizi aldık. Ne oluyor bana böyle ya? Liverpool'la yapıyoruz. Kaçıncı? dokuz. Skorlara falan bakmayacağım artık. Kendimi vereceğim. Tüm gücümle oynayacağım. Adam ne yapıyor öyle ya? P V P oynasak hile derim ben buna. Hadi be, helal olsun sana. Liverpool çok güzel kendi kalesine attı. Kaldır. Gelsin. Vur. Olmadı. Gelsin. Vur. Çok yukarı gitti. O zaman şöyle vuralım. Hakem geldi. Hakem sen kimi tutuyorsun hakem? Hakem ne yapıyorsun ya? Pislik hakem.
Bir gol daha. Ben eskiden o hakeme Mario amca diyordum. Hadi kalksın. Vur. Helal be. iki oldu bu şekilde kendi kalesine atıyor. dört iki. Tamam, bu maç bizde. beş iki. Hadi altı iki olur mu? altı iki. üç kez kendi kalesine attırdım ona. dört. <laughs> yedi iki oluyordu. Bu sefer bunu vereceğim. Kim yapıyoruz? Manchester, Manchester City. Kaçıncı? onuncu. Norwich'in de avarajı az. Ama puanı fazla değil. Bu da öyle. Arsenal da öyle. Benim avarajım en yüksek avaraj benim galiba. <laughs> Adam eksi on bir. Başlayalım. Kalemi küçültmek çok iyi bir şeymiş. Keşke ilk baştan bunu yapsaydım. Artık hep zıpladım mı böyle bende. Hadi döndü, geldi, zıpladı. Vur ve gol. Bu bir. Bu iki. Bu üç. Küçükken bile gol atıyorum be. Bu dört. Hadi. Bu dört. Sakatsın oğlum. Şut çekemezsin. Sen git bırak futbolu. dört sıfır. beş sıfır. O avarajım şimdi on beş olacak. on altı sıfır mı? on altı sıfır. <laughs> Ay pardon, altı sıfır. yedi sıfır. Yok artık. Süre bitmiyor. Serhat gol atıyor. Son bir gol daha ve maç bitecek bence. Şimdi gol yiyormuşum. Ve bitiyor. yedi sıfır. İşte hem birinciyiz hem de avaraj olarak sekiz, altı, evet on dört, on yedi. İkinci, üçüncü ve dördüncü avarajlarının toplamıyız galiba. Bakayım bir daha sayayım. on bir, on yedi. Evet, aynen öyle. Şimdi Everton, Everton nasıl okunuyorsa artık onunla yapıyoruz. Sağlam. Kaç maç kaybetmiş? üç maç kaybetmiş. O kötü işte. Hadi bakalım.
Ha, benim kalem gene büyüdü. O bir maçlıkmış. Hmm. O zaman karşımıza zorlu rakip çıktığında öyle yapacağız. Tamam, güzel. Anladım. Kalemin hep küçük olması çünkü biraz çok kolay gelirdi. Hep ben onu yapacaktım. Tamam, bir bir. Rakip biraz iyi oynuyor. Az öncekine göre hele hele. yedi sıfırdan sonra iki bir yenilmek. Evet. iki iki. Hiç yalnız şutla gol atamıyorum ben. Hep kafayla. Beyin büyük olunca. <laughs> Evet. Evet. Bir gol daha, tamam. dört iki. Güzel. Süre yazıyor. Ah. Sen git şöyle hop. Tamam. Süre bitsin, önemli değil. Tamam. beş iki mis. O aracımız yirmi ikiye çıkacak galiba. yirmi bir de olabilir, bilmiyorum. Tamam, bitti. Kaç? yirmiymiş. Tamam. O da güzel. Şimdi kim yapıyoruz? Sunderland. Kaçıncı? on iki. Topu küçültmeye gerek yok. Vuruşumuzu güçlendirelim. Ama vuruşun güçlendiği de hiç belli olmuyor ya. Hiç ayağı kullanmadığımız için galiba. Bu da son maç olsun. Biraz video uzadı. Kaç dakika olduğuna da bakamadım. Hadi. Yavaş. Yavaşlık geldi. Ona da geldi. Ona da geldi. Ve son anda. Tamam. Döndürdüm. Vurdum. Gitti. Gel. Hayır. Nasıl yedim onu? Kaybetmemem lazım. Yani berabere kalmamam lazım.
Ya of ya, berabere kaldım ya. Şimdi on bir maç yapmışız. on beş on altı dakika olmuştur o zaman video. Yani on bir maç her biri bir dakikadan yirmi saniye aralık desek on saniye neyse. Arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Ee, neyse sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.